Devlet böyle mi yapmalı, yapmamalı? Yani orada şöyle, başlangıç çok yüksek değil de çok giren var. Pazar günü sandığa mutlaka gidin ama.
İnşallah. İnşallah. Gidiyorum, bunda sıkıntı yok.
Bize de oy verirsen mutlu olurum.
İnşallah. Sen merak etme.
Teşekkür ederim. İyi, Allah bol kazanç versin. Pazar günü desteğini istiyoruz. Yani seçime çok az zaman kaldı. İkinci tur yepyeni bir seçim, yepyeni bir aslında referandum. Bu nedenle de hiç ara vermeden çalışmaya aynen devam ediyoruz yoğun bir tempoyla. Örgüt Aydın'ın ilçelerinde bana görev verdi. Bugün de Efeler'deyiz. İlçe başkanımız Polat Başkan'la beraber parti yol arkadaşlarımızla bugün pazar yerlerinde hem vatandaşla temas ediyoruz hem pazarcı esnafıyla konuşuyoruz. İnsanlar hemen hemen kararlarını vermiş gözüküyor ve şunun da farkındalığı var. Yani bunun yeni bir seçim olduğunu ve yeniden oy kullanmanın öneminin farkındalar. Yani çok fazla bir şey anlatmaya gerek kalmıyor. Tabii Aydın'ın insanı hem çok aydın hem de ne yapacağını bilen de bir seçmen. Biz son ana kadar siyasetçi olarak bu değişikliğin zorunluluğuna inanmış birer nefer olarak, bu partinin emekçisi olarak son dakikaya kadar, son ana kadar çalışmaya devam edeceğiz.
Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Pazar gününe az bir süre kaldı. Bugün Efeler ilçemizde Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel bizlerle birlikte, ilçe örgütümüzle birlikte saha çalışmasında bulunuyoruz. Vatandaşlarımızla, pazarcı esnafımızla birlikte temaslarda bulunuyoruz. Şu an için gayet olumlu. İnşallah pazar günü ikinci turda bu işi bitireceğiz.